Bunun gibi çok şeylerimiz var. Bunu da inşallah ve en önemlisi de son 5 yılda en başarılı bilim adamı. Şu an 2017'de Zeytin Altın Oscar ödülü bana verildi. Zeytinciliği korumak için. Şu an o zeytinleri söküyorlar Bursa'da. Bu yine 2017'de en başarılı Türkiye'nin bilim adamı ödülü bakanımız o zaman Ticaret Bakanı verdi. 2018'de Ali Coşkun Bakanım verdi. Yine 2018'de Ali Coşkun Bakan'ın dünyanın en başarılı bilim adamı ödülü. Ama adımız Ahmet olduğu için kıymetimiz olmuyor.
Evet.
4 yılda peş peşe en başarılı bilim adamı ödülü aldık. Burada bakanlar bunu verdi. Hiçbir medyada yer almadı. Neden? Bu ülkede mason olmadınız mı? Sırtınızı bir yere dayamadınız mı? Küresel sermayenin adamı olmadınız mı? Asla hiç kimse sizden bahsetmez. Ama biz bunları Allah için yapıyoruz.
Bahsetmez. Evet.
Ve yapmaya da devam edeceğiz. Bu da kardeşime bizim.
Allah razı olsun. Teşekkür